Burası İzmir Kemalpaşa Ulucak Mahallesi Ayşe Hasan Türkmen Ortaokulu. Burada Ulucak Anadolu Lisesi ile ortaokul sabahçı öğlenci olarak ikili eğitim öğretimi görmekte. Bunun sonucunda öğlenci olan ortaokuldaki 10-14 yaş arasındaki çocuklarımız şu anda saat 8'e 10 var, 10 dakika sonra dersten çıkacaklar ve bu okul saat 8'de dağılmış olacak. Şimdi bununla ilgili gördüğünüz gibi çevrede gösterebilirsin de arkadaşım, çevrede öğrenci velileri şu anda toplanmış durumda. Bunun yazı var, kışı var, soğuğu var, ayazı var, çamuru var, yağmuru var. Şimdi bu kısaca öğrenci velilerimizden yapılmış olan bu uygulamayla ilgili yaşadıkları zorluklar, güçlükler neler, ne bekliyorlar bunun çözümü için? Birkaç şey almak istiyoruz, görüş almak istiyoruz. Buyurun sizi tanıyalım.
İsmim benim Salih Gerçek. Ben Ulucak'ta oturuyorum bir yıldır. Çocuğum burada okuyor. Orta 3'e gidiyor.
Evet, ne tür zorluklar yaşıyorsunuz?
Ya şimdi şöyle zorluk yaşıyorum. Ben işten geliyorum. İşten geldikten sonra apar topar bir de çocuğu almaya geliyorum. Ve bazen oluyor yağmurda dakikalarca burada bekliyoruz. Ve saat 8'e kadar okulun dağılmasını bekliyoruz. Saat 8'den sonra zaten yastı geçmiş oluyor. Eve gidecek çocuk yemek mi yesin, dersini mi yapsın? Bu sefer uyku bozukluğu oluyor. Gece yarısına kadar okulda olduğu için geceyi gündüzü birbirine karıştırıyor. Sabahtan tekrardan çocuğu okula getiriyoruz. Sabah da sabah ezanı. Ve şu anda hala elektrikler yanıyor. Elektrikler var okulda. Saat 5'ten 8'e kadar elektrikler açık. Ve yaklaşık 3 saat enerji sarfiyatı artı 8'den sonra da tekrardan okul müstahdemleri temizlik yapıyor. Belki 2-3 saat sürüyor tekrardan.
Buradan işte merkezde oturuyorum ben. 200 lira isteniyor servis parası. Böyle olunca tabii doğal olarak veremiyoruz. Asgari ücretle yetiremiyoruz. Zaten hayat çok pahalı olduğu için. Mecburen yürüyerek gelip gitmek zorundayız. Ama bunun tabii hava güzel olduğu zamanlar sıkıntı yok. Ama bunun yağmuru var. Evet, gittikçe karanlık oluyor. Çamuru var. Evet, köpekler çok. Bu nedenden dolayı çocuğu yalnız bırakamıyoruz. Ve bu eğitimi de çok etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Şimdi geç çıktığı için çocuğa ödev verilmiyor. Bir tekrar olmuyor. Bunu destekleyebilmemiz için hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece cumartesi pazarı var çocuğun. Ne yapacağımızı biz de bilemiyoruz artık. Lütfen bir çözüm. Lütfen rica ediyoruz.
Evet, karanlıkta eğitime hayır diyoruz. Bakın, Türkiye'nin dört bir yanında maalesef ki hala okul ihtiyacı yeteri kadar giderilmediği için, derslik ihtiyacı yeteri kadar giderilmediği için birçok öğrencimiz tek bir binada ikili eğitim yapmak durumunda kalıyor. Bugün Türkiye'nin en güzel kentlerinden biri olan İzmir'de aydınlanmanın kenti, daha Türkiye'nin birçok yerinden daha da ileride gördüğümüz bir kentte, İzmir'de, İzmir'in göbeğinde, İzmir'in güzel ilçelerinden Kemalpaşa'dayız. Ama şu an saat 8'i geçmiş durumda, şu saatte bile hala eğitime devam edildiğini görüyoruz. 10-13 yaş aralığındaki çocuklarımız bu saatte okuldan çıktığına az önce hep birlikte şahitlik ettik. Şu gördüğümüz binada, Kemalpaşa'daki bu okulda hem lise öğrencileri hem de ortaokul öğrencileri aynı binada eğitim görmek durumunda kalıyor. Bunun İzmir genelinde 80'i aşkın okulda olduğunu bugün İzmir örgütümüzdeki temsilcilerimizden öğrendik. Kemalpaşa'daki bu okulla ilgili daha önce deprem sebebiyle hasar gördüğü ve yıkılma kararı olan lisenin hala yapılmadığını ve o lisenin de bu binada eğitim görmek üzere öğrencilerle beraber buraya taşındığını Kemalpaşa temsilciliğimizden öğrendik. Kemalpaşa temsilciliğimiz bu süreçte hem İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'yle hem kaymakamlıkla defalarca görüşmeler yapmış, resmi yazılarını yazmış, çocuklarımızın eğitim hakkının gasp edildiğini adeta sabahın çok erken saatinde eğitime başlamak durumunda kaldıklarını, gecenin geç saatlerinde, akşam saatlerinde okuldan çıkmak durumunda kaldıklarını, bakın bugün bu çocuklar evlerine gittiklerinde yarım saat sonra televizyondan kamu spotu olarak ne geçecek? İyi uykular çocuklar geçecek. Saat 8'de 8.30'da bu çocuklarımız okuldan çıkıyor ve yarım saat sonra temel ihtiyaçlarını, yemek ihtiyaçlarını ve aileleriyle vakit geçirme ihtiyaçlarını giderdikten sonra derslerini kontrol etmeye ya da dinlenmeye bile vakti kalmadan aslında iyi uykular çocuklar diyeceğiz. Yani çocuklarımızın uyku saatini de gasp ediyoruz aslında. Çocuklarımızın tam da gelişim çağında olduğu bu çağda aydınlığa en çok ihtiyacı olduğu, güneş ışığına en çok ihtiyacı olduğu zamanda güneş ışığını aydınlanmasını çocuklarımızdan maalesef ki bir inat uğruna, maalesef ki zamanında yapılmayan, planlanmayan okul binaları, zamanında yapılmayan derslik ihtiyacı, eğitim için harcanması gereken kamu kaynakları yine eğitime aktarılmadığı için bugün öğrencilerimiz Yasaklarına gitme saatlerinde okuldan çıkmak durumunda kalıyorlar. Ve Türkiye'nin ileri dediğimiz, Türkiye'nin başarılı gördüğümüz bir kentinde, İzmir'de tablo böyle. 80'i aşkın okul. Bakın yine Kemalpaşa'da bugün bir okulumuzda daha ilkokulun, ortaokulun, lisenin bir arada eğitim gördüğünü görüyoruz. Hem öğrencilerin yaş grubu anlamında bir arada eğitim görmesi, hem sabah erken saatte derse girme ihtiyaçları, hem de akşam geç saatte çıkma sorunlarının. Bakın şu anda sokağa baktığımızda karanlık. Biz buraya gelirken yetişkinler olarak etrafımıza baktık. Şimdi bu çocukların buradan çıktığında kendi başına evlerine gitmek durumunda kalan çocuklarımız da olacak. Yoldaki güvenliğinden, bu çocuklarımızın eve ulaşma güvenliğinden kimler sorumlu? Acaba bu çocuklarımızın başına bir şey geldikten sonra mı tedbir alacağız? Eğer bu çocukların başına bir şey gelirse bunun sorumlusu kim olacak? Bakın tabii ki bir an önce yapılması gereken ilk şey okul ihtiyacının giderilmesidir. Derslik ihtiyacının giderilmesidir. Yapılması gereken ilk şey kamu kaynağının tekrar kamuya aktarılması ve eğitimin ihtiyaçlarının giderilmesidir. Ancak bugün hemen buraya bir okul binası dikme şansımız olmadığına göre Kemalpaşa temsilcimizin de ilettiği üzere ne yapılabilir? Valilik yetkisiyle en azından ders sürelerinde bir azaltmaya gidilebilir. Ders süreleri bugün 30 dakikaya düşürülse sabahtan 7 saat 8 saat ders gören liseyle öğleden sonra 6 saat ders gören ortaokul grubunda 15 çarpı 10 dakika kadar bir azalma, 2 saatin üzerinde bir azalma olacaktır. En azından bir miktar da olsa daha makul bir saatte çocuklarımızın okuldan çıkması, daha makul bir saatte derslerine başlaması sağlanacaktır. Buradan bir kez daha yineliyoruz. Bakın, çocuklarımızın aydınlığa en çok ihtiyaç duyduğu zamanlarda, güneş ışığına ihtiyaç duyduğu zamanlarda, daha gözlerini ovuştururken uyku mamurluğuyla karanlıkta bu çocukları derse sokmaya, karanlıkta bu gecenin bu karanlığında çocuklarımızı evlerini bulmaya ve uyku saatlerinde daha temel ihtiyaçlarını giderme zorluğuna kimsenin mahkum etmeye hakkı yok. Bu çocukların eğitim hakkını gasp etmeye kimsenin hakkı yok. Biz çocuklarımızın eğitim hakkı için, onların aydınlık geleceği için sözümüzü söylemeye, mücadele etmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin dört bir yanından benzeri sıkıntılar var. Bakın İstanbul'un göbeğinde meslek okullarında 10'ar saat dersler, sabah 10 saat, öğleden sonra 10 saat, sabah 7'de okula başlayıp akşam 10'da çıkan öğrencilerimiz var. 2019 yılında AKP iktidarı bir söz verdi. Dedi ki artık ikili eğitim kalmayacak. Yıl 2021, kalmamayı bırakın ikili eğitimin arttığını, hatta buradaki örneğinde olduğu gibi lise ve ortaokulun aynı binada eğitim görmesi zorunluluğu maalesef önümüze çıkıyor.
Evet, yani bu gidişle tabii ki velilerimizin de bakın balkondan sesleniyorlar. Bu gidişle ikili eğitimin bile yetmeyeceği, sınıfların kalabalık olduğu, okul ortamlarının kalabalık olduğunu hep birlikte görüyoruz. Pandemi süreci bize bir şey daha gösterdi aslında. Sınıfların kalabalıklığının derslik ihtiyacımızı arttırdığını, öğretmen ihtiyacımızı arttırdığını, okul ihtiyacımızın arttırdığını gösterdi. Türkiye'nin dört bir yanında sabahın erken saatlerinde daha gün ağarmadan, uyku mamurluğu üzerinden atılmadan güne başlayan çocuklarımızın uyku hakkını gasp etmekten vazgeçin. Akşamın geç saatlerinde kendi evlerine nasıl gideceklerini bilmez bir halde, çocuklarımızın güvenliklerini tehdit eder bir halde onları kendi kaderine terk etmekten vazgeçin. Artık bir an önce hem bu yaz saati uygulamasından vazgeçilmesi lazım ve çocuklarımızın hak ettiği eğitim hakkına ulaşabilmesi için eşit, bilimsel, kamusal, nitelikli eğitim hakkına ulaşması için okul ihtiyacının ve derslik ihtiyacının bir an önce sağlanması lazım. Sağlanamadığı durumda da en azından bu yıl için en azından bu bölgelerdeki ders sürelerinde 30'ar dakikalık bir azaltmaya, yani 10 dakika bir azaltmaya giderek ders sürelerini 30 dakika indirerek en azından burada bile daha bir erken saatte çıkış imkanı sağlanabilir çocuklarımıza.
Karanlığa geçit yok, aydınlık Türkiye. Karanlığa geçit yok, aydınlık Türkiye. Karanlığa geçit yok, aydınlık Türkiye.
Biz öğretmenler çocuklarımızın eğitim hakkı için, onların önünü aydınlatmak için sözümüzü söylemeye, bu çocuklarımızın eğitim hakkını nitelikli bir şekilde bu ülkenin tüm çocuklarına ulaştırabilmek anlamında elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bugün bu okulu ziyaret ettiğimizde de ben öğretmen arkadaşlarımızın ne kadar fedakar olduğunu gördüm. İdarecilerimizin ne kadar fedakar olduğunu gördüm. Onlar gerçekten büyük bir fedakarlıkla görevlerini burada yerine getiriyorlar. Ben hem Kemalpaşa halkına hem burada çalışan öğretmen arkadaşlarımıza da buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz eğitimciler, Cumhuriyet'in öğretmenleri bedeli ne olursa olsun, sonucu ne olursa olsun, koşulu ne olursa olsun görevimizi yapmaya devam ederiz. Ama bu kadar kolay bir şeyi, yani bir valilik kararıyla en azından ders sürelerini azaltma imkanınız varken bu inat neden arkadaş? Bu inat neden? Sayın Vali, size buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu çocukların başına tek bir şey gelirse sorumluluk sizindir. Bir an önce bu okullarda ders sürelerinin azaltılması ve yapılacak olan okul binalarının bir an önce yapılması için gerekli girişimlerin yapılmasını bekliyoruz. Ve bu sürecin takipçisi olacağımızı buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Karanlıkta çocuklarımızın eğitim hakkını gasp etmeye kimsenin hakkı yok. Eğitimimizi karartmaya kimsenin hakkı yok. Hep birlikte bu karanlığa bir aydınlıkta biz olacağız.
Karanlığa geçit yok. Aydınlık Türkiye. Karanlığa geçit yok. Aydınlık Türkiye. Karanlığa geçit yok. Aydınlık Türkiye.